Yapan ve yapmaya devam eden Sayın Cumhurbaşkanımıza da
Çayırova Belediyesi Ekim ayı olağan meclis toplantısı, Çayırova Belediyesi Kültür Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıya, Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi başkanlık etti ve 6 gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Mecliste söz alan İyi Parti Meclis Üyesi İlhami Bayrak, Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi'ye yönelik sert eleştirilerde bulundu.
Değerli meclis üyeleri, kıymetli Çayırovalılar, emniyet mensuplarımız, basınımızın değerli mensupları, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Çayırova Meclisimiz Çayırova'mıza hayırlar getirsin inşallah. Sayın Başkanım, sözlerime başlamadan önce getirdiğiniz bütçeyle ilgili yanlış 2-3 defa bunu toplamamıza rağmen bir defa da sizden rica ediyorum. Bütçenin denk getirilmesi gerekiyor. Gelir ve harcama kalemlerinin denk olması gerekiyor. Biz 495 bin liralık bir sapma topladık. Lütfen mali hizmetlere bunu bir söyleyin. Gelir kalemi cetveliyle harcama cetveli birbirini tutmuyor. Aradaki fark da biz mi hata yapmışız? 3 defa bunu çek ettik. Önce bir bunu düzeltelim, sonra görüşmelerimize devam edelim. Yani şöyle çıkıyor Sayın Başkan, 2 milyar 295 milyon siz gelir kalemi toplamışsınız. Harcama cetvelinde 2 milyar 295 bin 450 bin TL çıkıyor. 400 bin, özür dilerim. Bütçenin buraya denk olarak getirilmesi gerekiyor.
Arkadaşlar bir bakın.
Bakın varsa bu konuda en azından size bir yardımımız dokunmuş olsun.
Tamam, devam edebiliriz.